Çanakkale'den herkese tekrar merhaba. Timuçin ben. Yaklaşık 2 ay oldu. Açılış videolarımızı yaptık motor ve botla ilgili. Fakat hava hiçbir zaman müsaade etmediği için bir türlü size bunları suya indirirken çekemedik. Havayı da görüyorsunuz. Çanakkale bir türlü yaz gelmiyor. Arkamızda Truvat ve Çanakkale Marina'dayız. Bu arada o paketi açtığımızda içinden bir çanta çıkmıştı. Bu çantanın içine bot, kürekler, pompa, ne çıktıysa oturma tahtalarına kadar her şey sığdı. Gördüğünüz gibi hani merak edenler için yaklaşık 110 santim boyunda bir 60-70 santim yüksekliğinde 50 santim genişliğinde bir çanta bu. Tarttık bunu biz. Hani bir kişi şey yapabiliyor mu, taşıyabiliyor mu diye. Şöyle biraz zor oldu tartmamız ama bir türlü şeye geçiremiyoruz. Şöyle yaptığımızda yaklaşık 30 kilo, 33 kilo gibi ağırlıkta. Bütün hepsi oldu. Yani ben bunu tek başıma alırım, götürür müyüm, arabama taşıyabilir miyim, deniz kenarına koyar mıyım diyorsanız evet, bunu yapabilirsiniz. Bir kişinin kaldırabileceği kadar çok ağır bir şey değil. Şimdi hızlıca açma videomuza başlayalım. Şimdi botu çıkardık. Çok güzel, rengi falan harika. Pompamızı da ayarladık. In ve out diye iki bölüm var. In'den havayı alıp out'tan veriyor. Yanlış yere takmayın. Biraz evvel biz yanlış yere taktık. Ağzı da şöyle çentikli. Burada valve var. Öncelikle yan tüpleri şişireceğiz. Ondan sonra orta, en son da taban şişmesini koyacağız. Kitapçık öyle diyor. Bu da çentikli bir şey. Valvin içinde bir oyuk var. Oyuğa sokuyorsunuz. Yana doğru çevirdiğinizde oturuyor. Ve ondan sonra başlıyorsunuz yapmaya. Şimdi biz süre tutuyoruz. Ne kadar sürede şişireceğiz? En son görüntülerle sizi tekrar birlikte olacağız. Şimdi küçük bir detay vereceğiz. Bakın bunu koymak için bir valve var burada. Gördüğünüz gibi şu alette valve böyle içine sokup çevirmeniz gerekiyor. Çevirdiğiniz zaman şu cihaz, bakın basılı, dönüp sıkışması lazım. Siz bunu çıkardığınızda atması lazım. Atmazsa havayı olduğu gibi boşaltıyor. İlk başta başımıza o geldi. Önce bunu üzerine güzelce oturtup bastırıp çevirin. Pompalayalım. Karinasının şeyi bu, şişmesi. Eğer bunu böyle düzgün bir şekilde çıkarmazsanız, bu havaya atmazsa havayı olduğu gibi böyle boşaltıyor. Toplamda şok olacaksınız ama 8 dakika ilk Valflerle ilgili sorun yaşadık. Onları da anlattık bir görüntüde. 8 dakika altında karina çıktı. Şişirince bakın karina böyle bir oval verdi. İçine de gösterelim şey. Şişme tabanımızda şişirdik. En son şişme taban. Size bahsettiğim bir tahta vardı şu oturmak için, hani ileriye geriye her yere yapıyorsunuz. Birçok yerde sadece önde şu kadarcık diye. Bakın bunun boydan boya tahtası. Şimdi şişmiş hali çok şık. Botumuzun böyle tek başıma kaldırabiliyor muyum'a bakacağım. Ondan sonra suya atıp çekebilecek miyim bakacağım. Tabii bunu böyle tutup da şöyle evet kaldırabiliyorum. Hani deniz kenarında bunu yapabilirsiniz. Teknenin içine bakalım. Kolay olacak mı göreceğiz. Evet, tekneyi aldık. İki kişi. Tabii suya atamadık. Burada yan tarafta tekneler var. Bunlar yoktu. Geldiler bakımdan. Şimdi öne yatırdığımız zaman böyle bir görüntü var. Sağdan soldan geçişi bloke etmiyor. Hani nakliye esnasında adalara giderken, bir yere giderken burada kaptanın görüşünde kapatacak bir mesafede değil. Yukarıdan çok rahat görülüyor. Şimdi bunu yan taraftan arka platforma alıp oradan da suyun içine atacağız. Oradan çekmeye çalışacağız. Yanda müsait değil. Ama oradan kaldırabiliyorsam suyun içinden zaten buralarda da ucundan tutup kaldırıp suya almak kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Daha sonraki planımız motorumuzu koyup, hava gene çok güzel değil. Yani aynı gündeyiz zaten de. Bir seyir sürati, seyir yapmak. Videomuzun sonuna geldik. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Hepinize mutlu günler, keyifli günler, bol denizli günler.